Evet, öncelikle genel kurulumuzu oluşturan bu kıymetli Hazirun'u şahsım ve Aydın Barosu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biraz önce Afyon Baro Başkanımızı dinledim. Bazı noktalarda galiba yanlış hatırlamaları oldu. Birkaç noktada da dilinin sürçtüğünü fark ettim. Çok önemli bulduğum bir mücadele sürecine ilişkin olduğu için bunlara değinmek istiyorum. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu'nun aslında bizim yanımıza gelmekte olduğundan bahsederken dedi ki doğru buldum gidip müzakere etmesini çamurda debelenmeleri yerine. Sayın Başkanım, çamurda debelenmedi baro başkanları. Yağmurda, çamurda, güneşin altında aslan gibi mücadele ettiler savunma adına. Gücümüzü test ettirmemeliydik, mağlup olduk dedi Sayın Başkanım. Gücümüzü test etmeye kalktılar, o barikatları açtırdık biz başkanım. 27 saat direndikten sonra biz açtırdık başkanım. Mağlup olmadık. Orada elinde yasama gücünü bulunduran Roma İmparatoru Caligula'nın çok sevdiği sevgili atını o senatodan senatör olarak bir kararla çıkartmasından bir farkı yoktur numaralı barolar yasasının. Hiçbir anlamı yoktur. Biz yenilmedik. Değerli Hazirun, Sayın Genel Kurul, burada ben Birlik Başkanımızın faaliyetlerini anlattığı konuşmasını dikkatle dinledim. Kendimi verebildiğim kadarıyla. Burada hızlı hızlı anlatmam lazım. Süre kısa, konu çok. Tarife artışlarını anlattınız Sayın Başkan. Döviz artışı, altın fiyatları derken epeyce de güldünüz. Ama Sayın Başkan bir tek siz güldünüz. Tıpkı mecliste baroların parçalanışını tek başına izlediğiniz gibi, tek başınıza izlediğiniz gibi oldu bu. Bir tek siz güldünüz. Genç avukatlar gülmüyor. Avukatlar gülmüyor. Barolar gülmüyor Sayın Başkan. Dediniz ki, açık seçik altını çizerek söylüyorum. Öyle bir taslak gündemde yok. Bunu basın aracılığıyla bütün Türkiye ve avukat kamuoyu gördü Sayın Başkan. Sonra plastik değil gerçek bir insan diye övdüğünüz Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yo, öyle bir çalışma var. Bir gün sonra söyledi. Bir yıl geçti. O zaman görevde bulunan bir baro başkanı da su gibi anlattı o sürecin nasıl olduğunu, çoklu baro meselesinin nasıl yasalaştığını. Okudunuz mu? Size anlatıyordu Sayın Başkan.
Bizim barikatlarda olduğumuzu duyunca koşa koşa geldiğinizi söylediniz. Koşmayı bırakın. Yürüyerek gelseydiniz 27 saat sürmezdi. Gelmediniz. Meslektaşlarımız burada siz bu konuyu anlatırken güldüler haliyle. O zaman vazgeçtiniz. Dediniz ki saat 10'da çözdük, hallettik. Ondan sonra gittim. Kusura bakmayın Sayın Başkan, o kadar da uzun boylu değil. Anadolu'nun her yerinden yürüyüp gelen baro başkanlarının Ankara'da Eskişehir kapısı önünde durdurulduğu, zulmün her türlüsüne maruz bırakıldığı, şiddet gördüğü, Ankara Barosu başta olmak üzere birçok barodan avukatların da kendiliklerinden koşup gelip destek verdiği o baro başkanları 27 saat bir tek geri adım atmaksızın o barikatları mücadeleyle kaldırttılar Sayın Başkanım. Sonra siz geldiniz, bir sürü korumayla bizim yanımızda değildiniz. Biz barikatların içindeydik, siz çok uzaklarda bir yerlerden geldiniz, arkamızdaydınız. Çünkü sırtımızı döndük. Çünkü siz bizim yanımızda yoktunuz. Neyi çözdünüz de geldiniz? Biz oradaydık. Orada bulunan herkes yaşanılanları hayatı boyunca onurla hatırlayacak, unutmayacak. Lütfen çözülen problemlerin son dakikasında gelip de şunu çözdüm, bunu çözdüm diye anlatmayın bugün daha fazla. Televizyon yayınında size sordular. Baro başkanları barikatlarının içinde size niye sırtlarını döndüler diye. Dediniz ki insan en çok yakınındakine kızar. Siz hiç yakınımızda değildiniz Sayın Başkan. Çok uzaktınız. Çok uzaktaydınız. Biz sizi hiç göremedik. Biz barikatların içinde, mücadelenin ortasında, siz başka yerlerde, başka muhabbetlerdeydiniz. Bir kere bile, tek bir kere bile doğru bir yerde durmadınız Sayın Başkan. 24 Şubat'ta büyük büyük cümlelerle, mesela Karabük'teki bölge baro başkanları toplantısındaki basın açıklamasında neredeyse mehter marşı eşliğinde kılıcını çekmiş bir ordu komutanı edasıyla avukatları davet ettiğiniz şuradaki salonda size olumlu bir intiba edindiğini dikkatinizi rica ediyorum. İma eden başbakana bile teşekkür ettiniz de gelip orada zulüm gören baro başkanlarına zamanında geçmiş olsun diyemediniz. Keşke diyebilseydiniz.
Keşke bizim meclisimizin önünde, kendi meclisimize sokmadıklarında, yine bizi her gördükleri yerde yaptıkları gibi 5 dakika sonra barikat arasına aldıkları o yüce meclisin kapısında bizi tuttuklarında bir grup başkan vekili gibi konuşmasaydınız da bir grup başkan vekili ağzıyla değil, önceki Türkiye Barolar Birliği başkanlarımızın tavrıyla konuşabilseydiniz. Biz orada açıklama yaptık. Basının önünde yaptık. Dedik ki bakın işte burası meclisin kapısı, işte polis, işte barikat. Biz giremiyoruz. İzliyorsunuz. Buyursunlar, gelsinler sayın milletvekilleri, grup başkan vekilleri. Burada bizim gözümüzün içine baka baka size gelmiyorlar, konuşmuyorlar, katılmıyorlar, kaçıyorlar desinler. Ya da gelsinler, açsınlar o kapıyı, biz açamıyoruz. Açsınlar, girelim, katılalım o görüşmelere. Hayır, onlar içeride ne söyledilerse siz de televizyonlara çıkıp onları söylediniz Sayın Başkan. Genel kurullar, başkanım çok hızlı halletmeye çalışıyorum.
Gökhan Başkanım, süre konusunda
Genel kurullarımız, seçimlerimiz ertelendi.
mutlu oluruz.
Biz yırtındık genel kurullarımızı yapabilmek için Sayın Başkan. Dediniz ki olağanüstü bir hal var. Sağlık meselesi bu. Her şeyin arkasında art niyet aranmamalı. Yaptığınız açıklama bu. Yine bizim yanımızda değildiniz. Neredeydiniz biliyor musunuz? 350 bin kişinin katılımıyla açılması nedeniyle övünülen Ayasofya'da bir eski milletvekiliyle maskesiz bir selfie çekilip paylaşıyordunuz. Yine yanlış yerdeydiniz. En önemli faaliyet avukatların canını, sağlığını, hukukunu korumaktır Sayın Başkan. Baro başkanları içinde, Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve Yönetim Kurulu içinde Sertuğ Sürenoğlu İstanbul'da Cumhurbaşkanı korumaları tarafından alındı, götürüldü, işkence edildi. Dediniz ki andolsun, ahdolsun, şakağıma tabanca dayasanız da ben bu işin peşini bırakmam. Bıraktınız. Yine durmanız gereken yerde durmadınız. Bu ahdınıza rağmen, bu andınıza rağmen durmadınız. Durmanız gereken yer o genç meslektaşımızın yanı, sözünüzün tam arkasıydı. Ama ne Sertuğ Sürenoğlu'nun yanında ne o iri iri yeminlerinizin arkasında durmadınız. Görüşmediler dediniz. Yazı yazıldı TBB'ye. Dağıtırım çıktısını alıp buradan barolarımız sordu. Bir baromuza gelen cevapta yazıyor. Türkiye Barolar Birliği'nin cevap yazısından bahsediyorum. Birlik başkanının katılmaması, 5 üyenin hayır demesi nedeniyle baroların Cumhurbaşkanından bu konuda randevu talep edilmesine dair talepleri Kabul edilmedi. Yani biz görüşmekten kaçmadık. Buralarda defalarca dile getirildi bugün bu kürsüde. Mecliste konuşuldu, meclis başkanıyla, Adalet Bakanıyla, hepsini saymayacağım. Şimdi bizi almadılar. Televizyondan anlattık, vatandaşlar gördü, avukatlar gördü. Bir tek siz görmediniz bizi. Genel kurul talebinde bulunduk. Bu talepte bulunan baroların yönetim kurulu kararlarını yok sayarak avukatlık kanunumuzu ayaklarımızın altına aldınız. Yetmedi, baro başkanlarını tuzu kuru diye hedef gösterip kendi kurullarını toplasınlar dediniz. Sayın Başkan, biz sizleri geçen genel kurulda avukatlık kanunu ayaklarınızın altına alın diye değil, başınızın üstüne koyun diye seçmiştik. Üzgünüm. Siz baroları, baroların kararlarını, baroların çoğunluk görüşlerini yok saydınız. Çatı örgütümüz olan Türkiye Barolar Birliği'ni ise baro sandınız. Hemen her gün, her baromuzun bitiriyorum başkanım.
Başkanım, toplayabilir miyiz?
Üyelerine attığınız SMS'ler yetmedi. Broşürler bastırıp her avukata kargoladınız. Kim bilir kaç çay parasını, kaç yüz bin lirayı tutup o reklam broşürlerine harcadınız. Öyle güzel reklam yaptınız ki altı üstü hukuk mezunlarının KPSS'si olan hukuk mesleklerine giriş sınavının avukatlık sınavı olduğuna beni bile ikna edecektiniz. Keşke o broşürleri harcadığınız paralarla hiç olmadı depremde büroları, evleri başlarına yıkılan meslektaşlara daha fazla destek olabilseydiniz. Ben bir cümle okuyacağım. Hoş olmadı. Polis daha anlayışlı olabilirdi. Unutmayın Sayın Başkan bu cümleyi. Bunu 27 saat o güneşin altında, yağmurun altında, çamurun içinde, gelen sandalyelerine el konulduğu için ayakta, şemsiyelere, tentelere tekme atılan bir ortamda, çadırların, kamyonlarının durdurulduğu bir yerde yemek, yemek dünyada savaşta bile yapılmaz. Baro başkanlarına gelen yemeklere polisin el koyduğu yerde direnen baro başkanları için söylediniz. Polisten bahsettiniz. Hoş olmadı. Polis daha anlayışlı olabilirdi. Topluyorum başkanım.
Lütfen.
Bugün bu kürsüde Montesquieu'dan Mehmet Durakoğlu'na kadar asla unutulmayacak cümleleri olan insanların o güzel söylemleri hatırlatıldı, anıldı. Belki bundan sonraki genel kurullarda birçok hatibimizin, delegemizin, baro başkanımızın, örneğin Kocaeli Barosu değerli başkanı Bahar Başkanımın konuşmaları da anılacak. Ben hep sizin bu cümlenizi hatırlayacağım Sayın Başkanım.
Çay parasına muhtaç diye dilinize dolayarak adli yardım paralarını ödettim, beni severler cümlesiyle toplumun önünde rencide ettiğiniz meslektaşlarımızın çay parasından çok daha fazlasına ihtiyaçları var Sayın Başkan. Kendilerinin yanında çelik gibi eğilmeden, bükülmeden durabilen, Ankara'nın sokaklarında kol kola yürüyebilen, her sözünün arkasında duran bir Türkiye Barolar Birliği Başkanı'na ihtiyaçları var. Ve bu gerçekleştiğinde Sayın Başkan, genç avukatlar değil sadece, bütün avukatlar çaylarını huzur içinde içebilecekler. Şimdi ben söylüyorum son sözlerim olarak. Açık seçik, tıpkı sizin söylediğiniz gibi açık seçik altını çizerek söylüyorum. Hoş olmadı Sayın Başkan. Özür dileriz ama çok geç artık. Artık çok geç Sayın Başkan. Geçmiş olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.